Üç tane aldım. Aa, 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 çok güzel. Bu çok dayanıksız bir blok ki bu daha iyi. Kıramazsın. Çok. Lütfen düzgün bir şey yapar mısın? Her taraf saçma sapan koyuyor ya. Ben uğraşmak istemiyorum ki. Birazcık bekleyeceğiz artık. Hayır, sen hayır. Dur da da. Yumruk da gitti lan. O kadar mı canım vardı lan, kıyamam ben sana. Ya oğlum ne yap, neyse hiç şey. Bir kendime yol yapayım. Da, da. Ne yaptım lan buraya? Başarımlar uçuyor havalarda, havalarda. Oo, bizimki kurunuyor da iyi. Aynen kardeş, çok iyiyiz. Bizi kimse yenemez dermişim ki. Çünkü hiçbir yerde öyle olmadı. Maksimum seviye. Bunu da maxlayalım, bitecek. Ama olmayacak tabii. Çünkü biraz zırh almam gerekiyor. kırk beş tane break için vermişim yirmi.
Yok, yirmi dört tane biriktirmesi gerekiyor. Tam yetiyor da yok. otuz tane biriktirsin. Ya oğlum, hadi takipçilerimi bekletmek istemiyorum. Heh, tamam otuz oldu. Aldık mı? Aldık. Nasıl yetmez? Lan! Ya ben mi almışım ki? Tek ben kalmışım oğlum, bu ne? Ne yapayım ben? Ha. Hadi. Çok bir şey yapamam ki. Ha, görüyor musun? Daha şeyimi yeni bitirdim. Hı. Gelecek tur diyelim. Bekliyoruz. Arkadaşlar pardon, şarjım bitiyor. Heh. Başlıyor. Bir dakika. Arkadaşlar şanslıyım ki şeyler çıkıyor. Emniyet sümük. Ne diyor lan? Minder. Sümükten minder mi olur kardeşim? <laughs> Koysana lan şunu yere. Üst kat çıkacağım. Hmm, en üst katı bu kadar mı lan? <laughs> Alo. Abi şunu şuraya koyabilsek. Nereye koyabilirim? Bunu yiyoruz. Ne yapıyoruz? Allah Allah, bunu yedikten. Oha zıpladım, böyle bir şey çıktı. İyi, benden alacağım bayağı bir. Alamayacağım çünkü altınım yok. Şundan.
Tamam. Ha gidiyormuş. Aa! Bakın. Zıplıyorum. Kanka ben burada zıplama keyfi yapıyorum. Ha, kolay kırılıyor. Sümük işim işimi vermişler. Hızımı çamada, çamada gidiyoruz. Çamada, çamada gidiyoruz. Çamada, çamada gidiyoruz. Çamada gidiyoruz yürüyerek gidiyoruz. Bım bım gidiyoruz. Bum bum çık çık cim cim. Bum bum çık çık bum çık bam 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 bum. Kimse var mı dostum? Ya abi şuradan bir gider misin? Ben yeşil miyim? Yeşil miyim gerçekten? Ya şuraya blok koysanız ne olacak? Blok koyun. Şuraya. Bananı. Şuradan çekilir misin? Uf, aşağı gidelim. Kim kırdı? Oraya neden blok koymuyorsun sorması? Hı, öldü. Bayağı bayağı öldü.
elli iki tane. <laughs> Ne? Dönün yok, bir şey olmaz. Hı. Aşağı atlarsam ölür mü normalde? Normal. Çok normal çünkü. Hala biriktiriyor. <laughs> Abi çık şuradan. Evet, yedi yüz on, yedi yüz dört tane. Tane aldım, iki tane, beş tane aldım. Ana! Tahta şeyle mi geliyorsun? Nasıl öldüm ya? Neyse bekleyelim. Başa inebiliyor muyum? Teşekkür ederim. Ne? Oha. Wow, wow. Vurabilsem keşke de. Oh. Kardeş siz bayağı iyisiniz ha. Buradan aşağı atlasam iyi olmaz mı? Dur. Aşağı aşağılara aşağılara bak. Güzel olur. Kırak mı? Kırabiliyorsak. Kıramıyoruz.